Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom bilgilendirme videosu olacak. Tableti almadan önce yaptığım araştırmada bu iPad 7'nin akıcı, dengeli, HD ve HDR'daki bu dengelerini, görüntü kalitesini, FPS kalitesini hiçbir yerde bulamadım. Böyle bir video çekmek istedim. Hem detaylı, açıklamalı, karşılaştırmalı bir video çekeyim dedim. Hepsini tek tek deneyeceğim. Önce silah sıkmaları, daha sonra etraftaki işte çimlerin rengi, gölgeler, daha sonrasında da fotoğraf olarak size bunları vereceğim. İstediğim sadece bunu arayan kişiler varsa, yani benim gibi araştıran, almadan önce araştırmasını yapan arkadaşlar varsa onlara yardımcı olmak amacım. Akıcıda nasıl oynanıyor, dengelide nasıl oynanıyor, HD'de ve HDR'de nasıl oynanıyor, şunun sesini biraz kısalım. Onları göstermek istiyorum size. Önce bir bütün video halinde size göstereceğim bunu. Daha sonra hepsini part part karşılaştırmalı bölünmüş ekran şeklinde sizlere gösterimini yapacağım. Öncelikle şöyle etrafa biraz bakalım. Akıcıdaki ayarımız. Bu akıcıdaki ayarımız arkadaşlar. 60 FPS alıyor. Şimdi oyunu dengeli alalım. Renkli de oynuyorum bu arada ben. Hepsini de size aynı şekilde renkli olarak göstereceğim. Burada da etraf aynı şekilde biraz daha kaliteli. Yine 60 FPS alıyoruz dengelide de. HD ve HDR'da ne kadar alıyor bilmiyorum. 45 ve 30 diye biliyorum ama onları da size göstereceğim. Bu HD'deki zaten bariz bir şekilde FPS'in düştüğünü görüyorsunuz. Ama kalite olarak çok iyi. Görüntü kalitesi. Yanlış bilmiyorsam 45 FPS olması lazım HD'de.
Yani çok ufak kasmalar var. Tabi bu şekilde oyun oynayıp oynamamak size kalmış. Ben her zaman akıcı ve aşırı da oynuyorum. Bir de HDR'ı gösterelim. Evet, yine FPS'in bariz bir şekilde düştüğünü görüyoruz. HDR'da biraz daha bu sprey atmak biraz daha zor oluyor. Biraz daha sıkıntılı oluyor. FPS düştüğü için haliyle çok akıcılık katmıyor oyuna. Tabi bu şekilde de oynamak isteyenler varsa yine oynayabilir. Yorumlar geliyor. Kasma oluyor mu, donma oluyor mu, kalabalık yere atlandığında gibi. Ben ufak bir kasmalar yaşadım ilk başlarda ama son güncellemeden sonra çok ufak kastı. Ondan sonra düzelttiler. Artık nasıl düzeldi bilmiyorum. Ama şu anda herhangi bir kasma mevcut değil. Tableti çok ısındırmamaya çalışın. Isındığı zaman haliyle telefon, tablet hepsinde kasmalar olabiliyor. Ama bu cihazda olabildiğince az kasma var. Yani göze çarpmayacak şekilde. Çünkü bir yandan video çekiyorsunuz, bir yandan tablet ısınıyor. Ona rağmen çok kasması gerekirken bence yani benim fikrime göre gayet normal bir şekilde oynanıyor. Kasma gibi bir şey söz konusu değil. Bunları da size yine fotoğraf olarak göstereceğim. Video ve fotoğraf olarak kalitelerini bölünmüş ekranda. O da size yardımcı olacaktır. Şimdi videomuza geçelim. Karşılaştırma. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yardımcı olduysam bir beğeninizi alırım. Abone olmayı da unutmazsanız PUBG ile ilgili videolarım gelmeye devam edecek. Benim tavsiyem 32'lik yerine 128'lik alın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.